Herkes Taner amcamın evine gelecekmiş.
Sizi böyle göreceğime ömrümden 5 yıl gitse daha iyiydi.
Aile dediğim bu muydu Abdullah? Karşımda kökleri kopmuş, rüzgarda sallanan insancıklar var.
Gönül Dağı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Asuman ve Ramazan ayrılmasınlar diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Giritçi Abdullah kardeşinin gelmesi ile bütün anılarını göz önünden geçirecektir ve bir anda kalp krizi geçirecek, apar topar hastaneye kaldırılan Ciritçi Abdullah'ın refakatçısı abisi Süleyman olacaktır. Taner ve Veysel. Ramazan'la Asuman'ı tekrar bir araya getirmek için hep bir olup plan yapacaklardır. Münir. Başka Asuman'la ne kadar konuşursa konuşsun fayda etmeyecektir. Ramazan ise kendini gönül dağına atacaktır. Ramazan, Mete ise ne yapacağını şaşıracak, psikolojisi alt üst olacaktır. Asuman üzüntüden rahatsızlanıp hastaneye kaldırılacaktır. Doktorlar tarafından her ne kadar müdahale edilse de bebeğini kurtaramayacaklar.